Osmaniye'de yaşayan Züleyha Elmas, öksürük şikayetiyle sağlık ocağına götürdüğü kızı Esra'nın omurgasında eğrilik olduğunu öğrendi. Zamanla omurgasındaki eğriliğin derecesi yükselen kızı için araştırma yapan anne Elmas, ameliyatın tam donanımlı hastanede uzman ekip tarafından gerçekleştirilmesi gerektiğinin söylenmesi üzerine Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Sağlık Uygulama ve Araştırma Hastanesi'ne başvurdu. KSÜ Ortopedi ve Travmatoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Mustafa Abdullah Özdemir ve ekibi tarafından yapılan tetkiklerde omurgasında 45 derece eğrilik tespit edilen Esra Elmas, fizik tedavi uygulanmak üzere evine gönderildi.
Hastamız 12 yaşında. Hastamızın üst torakal bölgede, servikal bölgeye yakın yaklaşık 55 derecelik bir eğriliği mevcuttu.
Yaklaşık 3 ay sonra omurgasındaki eğrilik 55 dereceye ulaşan Elmas, Özdemir ve ekibi tarafından ameliyata alındı.
Bir şey kaldırmayacaksın. 3 haftadan sonra inşallah istediğin hareketleri yapmaya başlayabilirsin.
8 saat süren ameliyatın ardından omurga eğriliği 10 dereceye gerileyen Elmas, duruş bozukluğunu yenmenin mutluluğunu yaşıyor.
Çok mutluyum. Yani hocamıza da Allah razı olsun. Çok güzel hayat bekliyor bizi.
Evet.
Bunun gazları var, gazları çok seviyor.
Evet.
Onlar neye kendi koyuyor. Evimize gideceğiz Allah izin verirse. Kızımla, ondan kere de kızım kazlarına, okuluna, sağlığına kavuşacak inşallah.
Doçent Doktor Mustafa Abdullah Özdemir, ebeveynlerin çocukların gelişim döneminde dikkatli gözlem yapmasının omurga eğriliklerinin erken teşhisi açısından önemini vurguladı.
Üst torakal bölgede yaklaşık 45 derecelik bir eğriliği vardı. Hastamızı 3 ay boyunca takip ettik. MR'larını, tomografilerini çektik. 3 ay sonra kontrole geldiğinde eğriliğin 55 dereceye kadar ulaştığını gördük. Daha sonrasında bu eğriliği durdurmak için ameliyat kararı verdik. Hastamız da ameliyatı kabul etti. Hastanemize yatırdık. 3 gün önce ameliyatını başarıyla gerçekleştirdik. Hastamızı kaldırdık, yürüttük. Eski sıkıntıları, belindeki o çıkıntı, tümsek eğrilik neredeyse tamamen kayboldu. Eğer eğrilik 25 dereceye geçmişse muhakkak yaşı da küçükse korse tedavisi veriyoruz. Bu yüzden erken tanı koymak çok önemli. Eğer 45 dereceye ulaştığında tanı koymuşsak muhakkak ameliyat olması gerekiyor hastanın. Bu yüzden ailelerin dikkatli olup çocuklarda bu sıkıntıyı erken fark etmeleri, bize daha erken başvurmaları gerekiyor.
Esra Elmas da omurgasındaki eğrilik nedeniyle rahat hareket edemediğini ve günlük aktivitelerini yerine getiremediğini söyleyerek tedavi sonrası hayallerini anlattı.
Eğrilik olduğu için acıyordu. Hem de biraz kötü ediyordu yani. Uyumamda falan zorlanıyordum.
İlk günlerde yoğun bakımdayken ağrım vardı. Şu anda ağrılarım azaldı, gitgide azalıyor. Yani heyecan verici geliyor bana. Sağlığıma kavuşmadan önce basketbol oynayamıyordum. Sağlığıma kavuştuktan sonra basketbol oynayacağım. Belimdeki eğrilik düzeldiği için daha da rahat oldu.
Eve gidince kendini çok zorlama, ağır bir şey kaldırma. Bir 3-4 hafta kadar spor yapmayacağız.